Çakalların saltanatı aslanlar ayağa kalkana kadardır.
Başladım şu anda.
Ya be, aslında Yone'de Vlad da Vel'Koz'un counter'ı ama ben oynarım ben. O da renkleri böyle kırmızı girdik hepimiz değil mi? Sen senin çarda kırmızısı, hadi siyah kırmızı. Çok bıçak mı o?
Aynen.
Aa.
Geldim Tayfun abi.
Sıkıntı yok, ben tek başıma da keserim ya. Ne olacak sanki?
O zaman bir Q iki düz vuruş atar giderim. Ha şey diyecektim bu arada. Titus ve Vel'Koz'un kanalına abone olmayı unutmayın. Onlar da yeni başlamış galiba. Onlar bilgilendirir yani. Sejuani ve vel'koz mainler gidip abone olabilir. Kendini geliştirsin.
Evet. Be- sizleri bekleriz kanallarımıza.
Discord sunucularınız var mı?
Benim var.
Tamam, onu da koyarım açıklamaya. Gelen gelir. Karşısında Yone var. Yone'yi ben ezerim inşallah. Şimdi onun E'si yok. on beş saniye falan yok büyük ihtimalle. Galiba tutamledi.
Bota geleceğim.
Shaco muhtemelen bana gelecek ya.
Sen iyi durumdasın büyük ihtimalle. Vel'koz. Hiç farm kaçırmamışsın.
Yok be, kaçırdım bu üçüncü dalga.
Yakala onu Yusuf.
Yüksek Elo'da şey var, az insan olduğu için yani isimler birbirini tanıyor yani. Birisi geldim, aa bu Challenger ya diyorum direkt.
Ya bir şey diyeceğim, bu adam galiba satın almış.
Bilmiyorum valla. T P attı bu buraya.
Ben direkt base atayım, kaşınmayayım da. Ölürüm falan şimdi. Hah, öldü.
Helal.
Güzel.
<laughs>
Evet, Challenger kestim. Kolay oldu. <laughs> Vallahi işte kolay olmadı.
<laughs>
Geldi kule altı da aldı, öldü yani.
Benim karşımdakiler de öyle yaptı az önce ya. Saçma bir flash attı bu.
Bunların galiba toplu bunlar hesabı satın almış ya.
<laughs>
Galiba tutemlemeye gitti şu an.
Sol arkaya girmezseniz alamazsınız orayı. Ha, aldınız lan.
Abi ya.
Neyse biraz şey oldu.
Altı değilim ya. Şuna bak ya.
Shaco gene bana gelecek bu arada.
Güzel.
Helal.
Ben ittirip base atayım.
Siz yapın ya, ben mid farmına gideyim. Şöyle bir hasar desteği.
Çarpım yok Ejder. İki tane daha vur git.
Çünkü farmlar itmiş. Farmları almam lazım.
Vel'koz sen çok kötü durumdaysan geleyim istersen yani. Swap yapalım.
Ne için? Yok niye kötü?
Kötü durumda mısın?
Yo.
Demiyor muydun az önce?
Yok az önce Shaco camp atıyor diye biraz tilt oldum da sorun yok yani, şu an öndeyim.
Gelme gelme.
Ha sen üç bir iki misin ya? Ha tamam, ben seni sıfır üç falan sandım da sen bayağı yemişsin.
Yok ya, campler beni düşüremez. Ben alışığım camp yemeye. Her oyun yerim ya.
Aynen.
Bu saatten sonra Vlad dayanamaz bana ya. Geleyim mi oraya?
Ben demiştim ya.
Abi buradalar ya.
Bekliyorum. Gideyim mi?
Görüş atmışlar, beni bekliyorlar.
Ben de geliyorum.
Ha, o zaman burada falan.
Farm kaybetmek pahasına.
Stop.
Tamam keskin.
Helal.
Shaco burada bir yerde. Aa, arkandaymış.
Ben kaçtım ya, sen beni düşünme şu an.
Ulti ile benim komboyu counterladı ya. Şu gerçek değil mi? Aha şurada. Bu da arkamda beni salmıyor. Flash atmak zorunda kaldım ya kesmek için. Baksana slow yiyorum. Slow yemesem flash'lı keserdim.
Vlad geliyor sana.
V P ya. Ben bot oynayacağım.
Hmm, W'sunu harcadı, şu an kesebilirim.
Ultim var ama.
Kestim ya. Sen rahat ol.
Helal.
Vlad sökmez bize.
O reis öyle diyorsun ha. Gangsta yok gangsta. Nasıl okunuyor bilmiyorum ama.
Gang, gangster.
<laughs> İşte her neyse.
Bize kan, counter pick sökmez bize karşı. Bizi counterlayamazsın.
Geliyorum geliyorum. Bota geliyorum.
O orada sıkıntı çıkmış ya.
Oo.
Geleyim ben de.
Değil.
Yone de oradaymış. Yone sana geliyor.
Lan Zhonya bas.
Kaç sen kaç kaç sana geldi.
Kaç kaç. Az kala tekliyordum Zhonya basmasa. Öldü muhtemelen ya.
Aa evet.
Ondan da kaçamam ki. Çok atılıyor. Bak bir de T P attılar.
Tamam ben tutuyorum bir de.
Ya ben, beni genelde işte böyle kesiyorlar.
Ya.
üç beş kişi böyle. Arka arkaya geliyorlar.
Aha.
Baron tarafına totemi sildi adam.
Aynen.
Yemliyor bence. Ee, görüş sağlasana bana Zed.
Olabilir.
Beni koruyun orada.
Bu alır mı?
Ya gireceğim Vlad. Vlad'dan korkacak değiliz ya. Ya bu kadarlık yani Vlad. Bu yani.
<laughs> Oha. <laughs> Ne oldu lan ona?
<laughs> Tek yedin ha. Karalsat artı pasifli Q. Tamam tek yedin. <laughs> Çok kötü oynadı adam.
Ee, herkes burada. Yone'nin bayağı bir canı gitti.
Gitsin gitsin ya. Gitsin, biz buradan açarak. Çünkü daha on
Sen ona takıl.
Ben Vlad'ı tutmaya gidiyorum o zaman. Ben bunu tutayım o zaman. Bunu base attırmayayım.
Attırma.
Adam size gelmesin. Ya gelse çok sıkıntı olmaz. Bitiriyoruz da.
Adam Q attı diye ulti bastı. Shaco. Tek yiyeceğini düşündüm.
Tamam. <laughs> Bu salak.
O fake ya, o fake.
Ki haklı da bu arada. Şu anda yüzde seksen atarım ona.
Bu adamı attırmıyorum base.
Adamı Q düz vuruşa kesiyordu. Karalsat. Oh. Adamı beklemiyordum bu arada ya. Bir anda base'den çıkıverdi.
Evet şu an Vlad base atıyor işte.
Devam, devam et.
Devam etmeyin, alamazsınız. Arkası var.
Geldim ben.
Vlad sizde. Aa şu an onu kesemediniz ya. Zed ölme bu arada.
Yone bir anda döndü ya. Adam kaça kaçtı. Resmen feedliyordu adam.
O Yone'nin klasiği ya. Yone bir şekilde kasabiliyor o karakter. Hadi Melodi'ye çal bakalım ejderi.
Mid'den yarı yok ya, gelin.
Aha yarıcan yemiş.
Tamam.
Kalkana rağmen o kadar vurduysam ufuk getiren alabilsem şu oyun şunun yerine yok edecekmişim. Bir Q'ya.
Ya ben ilk defa galiba Challenger ve Plat'lara karşı oynuyorum. Yapabileceklerim bunlar. Başka bir şey yapamam.
Canın sağ olsun ya.
Elom gümüş zaten.
Yakaladım ya. Niye ölmedi ki bu?
Kesiyor.
Öldüm.
Vayne'de flash varsa sıkıntı bayağı.
Lan. Ne yaptım ben? Ha, ne yaptım lan ben az önce? Ana. Niye öyle şey oldu? Aa.
Arka kaf tek yedi ya.
Kaybettik burayı. Yani fight'ı. Bunlar cidden devam edecek mi barona?
Edecekler, diğerleri gelecek. Ben yokum. Ben Teamfight biraz sıkıntı ya.
Daha şaka ve yanı yok yani.
Ama onlar da üç kişi şu anda. Tayfun çalabilirsen çok iyi olur.
Aa, bırakmıyorlar. Baronu bırakmıyorlar.
Jungle'ları öyle çaldırırlar ki. Devam ederlerse.
Doğdu şu an. Doğdu doğdu, direkt buna girip de kesebilirim.
Tayfun seni kesmeye çalışacak Vayne. Dikkat et. Bir anda ölebilirsin.
Sen de gel bu Jinx buraya, sen de gel.
Nasıl bekletiyorlar. <laughs>
Oho, helal lan.
Hadi be.
Tek attı var ona. Ben dedim çalar diye.
Kaç vurdun öyle? Ha bu arada sizin adlarınızı hiç sormadım. Tayfun abi biliyorum.
Benim Ramazan.
Ramazan güzel.
Ramo da diyebilirsin tabii.
Yok yani saygıdan ötürü demem yani.
Geldik biraz kalın.
Şu sol arkaya bir... O biraz M R mı kalsın şunu? Ha.
Emar'a boş ver, ben şu Blue'yu alabilirim değil mi?
Gene de tek yer ya. Az
Hep
Blue'yu aldım.
kalsın ölüyor daha. Milimle ölümden kurtuldu adam.
yakaladım beni.
Press R yaptım ona ya. Ama flash çıktı.
Güzel. Ben ikide iki atmışım.
Gel gel gel.
Kazandık. Evet G G. Bitirin. <laughs>
Oh be.
Ah şükür bitti oyun ya. <laughs> Ben dakika kırkta oyun biter dedim.
Ulan yine yanlışlıkla şu.
Dakika kırkta kırk birde bitecek. Farmları boş verin bence ya. Kule yok ya. Alırsınız.
Ha, verdiler zaten.
Aynen. G G.
Neyse el, ellerinize sağlık.
Aynen. Herkesin çok teşekkürler.
Elinize sağlık.
Geldiğiniz için çok sağ olun.
Ne demek, biz teşekkür ederiz.
Bu arada şu Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın. Bir de şu kanallara abone olun. Şu iki tane bırakacağım açıklamaya. Evet, o zaman görüşürüz.